Merhaba hanımlar. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim. E, nohutlu yoğurt çorbası. E, yemek yapmayı sevdiğim için denemeyi de seviyorum. E, ve şöyle bir bardak, bardağımın ölçüsü iki yüz milim. E, bir kaşık çay kaşığı tuz ve hamurunu yapmak için Hamurunu yapmak için içine azar azar un ilave ediyorum ve hamurumu yoğuruyorum. Ee, bu şekilde hamurumu bunun içine koyup güzelce kapatıyorum kapağını da ve yarım saat dinlenmeye gönderiyorum. Şöyle güzel bir şekilde açabiliriz hemen. Ve bunları kızgın yağda güzel bir şekilde şöyle minik minik bu şekilde kızartacağız. Evet, yaptığımız küçük hamurları bu şekilde kızartıyoruz. İyice kızardıktan sonra alabiliriz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ee, elimdeki malzemelerim bu şekilde. Ee, hamurumu kızarttım. Ee, bir su bardağı, ölçüm iki yüz milim. Bir su bardağı haşlanmış nohut, bir buçuk bardağı su bardağı yoğurdum, bir kaşık limon ve e, çorbamızın içine de suyumuzu ekleyeceğiz. altı bardak kadar. İlk olarak buna ekliyorum hamurumuzu. Daha sonra nohutumuzu ekliyorum. Haşlanmış nohutumuzu. Ve suyumuzun da hepsini aldığım şekilde ekliyorum.
iki kaşık unumuzu da tereyağla bu şekil kavurup çorbamızın içine atacağız. Tereyağı ve unumuz bu şekilde oldu. İçine bir miktar çorbanın suyundan bu şekilde alarak karıştırıyoruz. Açarak içine ilave edeceğim şimdi. Çorbamın içine ilave ettim ve karıştırıyorum. Çorbam kaynadıktan sonra istediğim şekilde olacak. İsteyen tereyağı ve e, naneyi yakarak e, ilave edebilir. Tadı çok güzel oluyor. Nane sevmeyenler için bu şekilde de çok güzel. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler dilerim.